Merhabalar sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili Koç burcu için bu hafta bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle kartları karıştırıyorum ve sizden de odaklanmanızı ve aklınızdan kalbinizden geçen soruları düşünmenizi istiyorum. Evet, hazırsak başlıyoruz sevgili koçlar. Kupa altılısı, Güneş kartı. Şimdi Ee, geçmişle bağlantılı bir sayfanın tekrar açılacağını söylüyor kartın mesajı. Özellikle de birkaç ay önce e, bitmiş, kapanmış gibi görünen bir sayfa. Fakat e, bu şu anda sizin de gündeminizde değil güzellerim. O kadar çok zaman geçmiş ki üstünden. E, siz de şu anda bunu düşünmüyorsunuz. Yani e, başka bir şeylere konsantre olmuşsunuz. Belki odağınızda farklı şeyler var. Fakat bu sayfa henüz kapanmadığı için sadece orada donmuş ve kalmış. Zamanı geldiğinde tekrar açılmak üzere ve bu sayfanın açılacağını söylüyor. Burada bir tartışma var. Geçmişte bir tartışmayla bitmiş bir ilişki olabilir. Tartışmada iki taraf da birbirini anlamamış. Yani bir sonuca ulaşmamış bir tartışma. Sadece e, kırılmış, iki tarafta kırılmış, geri çekilmiş ve hüsrana uğramış. Hem siz hem karşı taraf ve şimdi bu sayfanın tekrar açılabileceğini söylüyor kartlar. Ve çok yoğun bir ateş enerjisi var. Burada aslında sizi anlatıyor ateş enerjisi. E, fakat karşı tarafta eğer hani sizin gibi koç, aslan, yaysa iki tarafın da birbirine karşı şu anda çok yoğun bir e, ilgisinin, isteğinin <clears throat> ya da bu konuyu tekrar açmaya e, gönüllü olduğunu söyleyebilirim. Ve devam ettiğinde aslında diyor ki burada e, konuşulmadan kalan o kadar çok şey oldu ki o konu kapanırken şimdi bunları tek tek açıklamaya ihtiyaç var. Hatta belki sen de karşı taraftan bir açıklama istedin, bir, e, bir şey sana söylemesini bekledin ve bunlar yarım kaldı. Şimdi diyor e, bunu hem sen ona açıklayacaksın hem o sana. Çünkü bu konuşmada e, o kadar hani stres yüksek ki asıl konuşulması gereken şeyler konuşulmadan kaldı diyor. Şimdi ise sayfayı tekrar açıp o konuşulmayan şeyleri aydınlığa kavuşturma zamanı. Değnek ası, değnek ikilisi, kupa yedilisi ve kılıç yedilisi. Şimdi burada ise e, sizin önünüzde duran bir yoldan bahsediyor. Bu sizin hedeflerinizle, hayallerinizle ilgili bir yol. Bu yola girip girmemek konusunda e, Geçmişte tereddütleriniz vardı ama şu anda artık yok. Çünkü bu yol önünüzde açılmış. Ne olursa olsun ben bu yola gireceğim. Çünkü bunu istiyorum diyorsunuz. Bu sizin kariyerinizle ilgili olabilir. Gelecek planlarınızla bağlantılı olabilir. Belki hani hep düşündünüz sonra vazgeçtiniz. Eğitim, hani yurt dışı eğitim olabilir, şehir dışına gitmek olabilir, e, ya da bir konuda kendini geliştirmek olabilir. Kısa süreli bir şey olmadığı için bu uzun süreli bir dönüşüm. E, hani ya yapmayacağım, vazgeçtim deyip sonra tekrardan kaldığınız yerden aynı enerjiyi toplayıp bir daha başvurmak, bir daha başvurmak, böyle bir enerjiden bahsediyor. E, çünkü aklınıza gelecek bu şey, bu konu ve çok tesadüfi bir şekilde, ani bir şekilde aklınıza ve hayatınıza gelecek. Gördüğünüz, duyduğunuz bir şey sizi tekrardan tetikleyecek gözüküyor ve yeniden gücünüzü toplayıp ayağa kalkacaksınız. Belki hani bir şeyi yarım bıraktınız, istediniz ama zor geldi ya da o dönem başka öncelikler vardı ama şimdi artık oradan devam etme zamanı diyor kartın mesajı. Peki biz de devam edelim o zaman, bakalım. Ermiş kartı, Joker kartı. Ruhunun sesini dinliyorsun sevgili Koç burcu. Ruhunun peşinden gidiyorsun. Zaten ruhun sana fısıldıyor. Bazı şeyleri söylüyor, yolunu açıyor, gösteriyor. Ve e, öyle ki burada bir, bir umut ışığı var bir konuyla ilgili. Ee, zaman zaman yanıyor, zaman zaman kayboluyor. Bazen diyorsun ki hani bu evet olabilir, olacak, ben onu hayatıma çekebilirim, başarabilirim. Bazen de hayır ya olmayacak diyorsun ama şu anda ruhun seni oraya doğru sürüklüyor. Bu bir aşk olabilir, bir hedef olabilir, istediğin bir şey. Sen her ne kadar vazgeçsen de hep içinde olan bir şeyden bahsediyor. Adalet kartı, Kılıç Kralı. E, çünkü hakkın var. Hak ettiğini düşünüyorsun. Hak ettiğin şeyi almak için bir adım atacaksın. Ve bu aslında sen adım atmasan da sana dönüp dolaşıp yine gelecek olan bir şey. Ama adım attığında bunu hızlandırıyorsun. İstediğin bir şeyi elde etmek ile ilgili. Ve burada bir hak edişin var. Bu hak ediş daha önce olmuş, yeni değil. Ve şimdi hani sen bu kapıyı artık açıyorsun. Çünkü adımlarını atıyorsun ve hızlı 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 gelişecek bazı şeyler diyor sevgili Koç burcu. Peki güzellerim, şimdi mesaj kartlarımızdan çekeceğim. üç buradan çekeceğim, üç buradan çekeceğim. Ve sizden isteğim Ben mesaj kartlarınızı çekerken sorularınıza odaklanmanız ve düşünmeniz olacak. Aklınızdan, kalbinizden geçenlere ve de e, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı isteyeceğim. Çünkü benim güzel enerjilerim abone olan arkadaşlarım için ben de bu şekilde motive oluyorum. Daha çok sizin için açılımlar yapmak içimden geliyor. Bir videoya daha çok abone geldiğini ve sizin mutlu olduğunuzu, sizin sevdiğinizi, hoşunuza gittiğini ya da sizinle bağ kurduğumu hissettiğim zamanlarda. O yüzden benim için yorumlarınız, e, o videoya abonelikleriniz çok önemli e, oluyor. O yüzden rica ediyorum. E, üç buradan çekeceğim. üç buradan bir noktada belki de senin aklındaki sorulara tam cevap gelebilir. Gelirse yorumlarda belirtirsin. Ben de e, yorumunu okurum. Şimdi, şimdi diyor ki burada bir şey var. Senin bilmek istediğin bir şey. Cevabını bilmek istediğin o sorunu, o soru. Diyor ki burada sana cevap karşı taraftan ya da birisinden böyle bir mesaj şeklinde değil de o cevabı sen ruhunda bileceksin. Yani bir bilme hali, bir şeyi idrak etmek, anlamak. Yani birisi sana bu böyle dediğinde değil de sen kendin bu böyle dediğinde olay olacak. E, o biliş hali gerçekleşecek ve onun bir zamanı var. Doğru zaman geldiğinde zaten sen bileceksin. Bu böyle hissedeceksin diyor. Bu bir biliş hali olduğunu söylüyor. Ve bazen e, mucize olduğunu düşünüyorsun hayalini kurduğun şeylerin. Ama mucizenin kendisi zaten sensin diyor. Yani e, hedeflerini, hayallerini e, çok uzakta düşünme diyor. Zaten sen bunu düşündüğün için başarabilirsin. Mucizenin kendisi ol diyor. Hani sen hayal ettiğin şeyi olmaz dedikçe ya da hani istiyorum ama işte falan dedikçe aslında senden uzaklaşıyor. İstediğinin peşinde ol diyor. Çünkü sen bunu başarabilirsin, yapabilirsin. Asıl mucizenin sen olduğunu söylüyor. Ve buraya bakalım. Ee, bak burada da sesinin duyulduğunu, isteklerinin cevaplandığını söylüyor. Ve bu cevap sana yakında ulaşacak. Hani böyle yalnız kaldığında eğer e, içinden kalbinden bir şeyler geçiriyorsan, ya şöyle olsun diyorsan böyle gece yatmadan önce ya da yalnızken düşündüğünde bu cevabın çok yakında sana ulaşacağını e, söylüyor. Çünkü sesin duyulmuş sevgili Koç burcu. Peki şimdi burayı çekelim. Bakalım burası ne söyleyecek?
Evlenmek, aile kurmak ve bebek sahibi olmak mı istiyorsun? Bir bebek kartı seçtim senin için demişim. Ee, belki de hani evlilikle ilgili bir soru sordun. Senin için de böyle bir kapının e, mutlaka açılacağını söylüyor. Eğer istiyorsan böyle bir şansının, böyle bir fırsatının doğru kişiyle olacağını hissettiriyor kartın enerjisi. Onunla biraz farklı olabilirsin ve bu ikiniz için de zor olabilir. Ancak ortada gerçek bir aşk varsa birbirinizi farklılıklarıyla sevmeyi başarabilirsiniz. Belki bazı konularda hani farklı düşünüyorsunuz, farklı yerlerde yaşıyorsunuz, belki hani yabancısınız birbirinize kültürel anlamda ama sevgi ve aşk söz konusu olduğunda bu farklılıkların hiçbir önemi olmadığını söylüyor kartın mesajı. Bu kartla karşılaşmış olman dileğini dilemen için uygun bir anda olduğunu gösteriyor. Tam şu an dileğine odaklanıp onu evrene gönderebilirsin diyor. Biz de kartın dediğini yapalım. Tam şu anda bütün güzel enerjimizle odaklanalım hep beraber ve dileğimizi, isteğimizi <clears throat> şöyle bir söyleyelim bakalım. Gözlerimizi kapatalım. Evet, gönderdik mi güzellerim? Hadi bakalım. Şimdi eğer ki bizden sizin için detaylı uzun yorumlar yapmamızı, cevaplar vermemizi, sizin için böyle kartlar çekmemizi isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.